Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. Android telefonların navigasyon çubuğu nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Navigasyon çubuğu diğer ismi ise fiziksel tuş. Home tuşu, menü tuşu, geri tuşu olmak üzere onlar nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Şu anda gördüğünüz gibi sadece bir çizgi var. Şuraya ok işaretleri nasıl getiriliyor onu sizlere paylaşacağım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda genel yönetime giriyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi navigasyon çubuğu, ona basıyoruz. Evet, şu anda çizgide şuraya tuşlar diyorum. Tuşlar dediğimiz zaman şöyle hemen çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen tuşlar geldi buraya. Menü tuşu, geri tuşu, home tuşu olmak üzere gördüğünüz gibi. Evet, home tuşu, geri tuşu, menü tuşu olmak üzere 3 tane tuş var. Onları nereden yapıyoruz? Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda genel yönetime giriyoruz. Evet, navigasyon çubuğu diyoruz. Evet, şu çizgi kaydırma hareketleri. Çıkıyorum şöyle. Evet, şu anda kaydırma hareketi geldi. Sadece bir çizgi geldi. Tekrar oklara dönüştürmek için ayarlara giriyoruz. Genel yönetim, navigasyon çubuğu. Şuraya tuşlar diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tuşlar geldi. Evet, menü tuşu, home tuşu, geri tuşu olmak üzere. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.